Evet. Yanda verilen sayı bulmacasındaki boyalı olmayan karelere birden sekize kadar olan doğal sayıların tümü yazılacaktır. Karelerin dışında verilen sayılar bulunduğu satırdaki ya da sütundaki sayıların çarpımıdır. Buna göre x artı y'nin değerini bulunuz diyor. Şimdi şuradan başlayalım hemen. otuz iki ile bak şu üçünü çarptığım zaman otuz iki olacak. Bu üçünü çarptığım zaman on beş olacak. Ama burası hem otuz ikinin hem de on beşin ortak böleni. E, otuz iki ile on beş aralarında asal sayılardır. O zaman buraya bir yazmak zorundasınız. Şimdi bir ile neyin çarpımı on beş? on beşin ve on beşte üç kere beş. Mesela buraya beş yazarsam buraya üç yazmalıyım. E beş kırk ikinin bir böleni değil. Demek ki beş değil de buraya üç, buraya beş yazmalıyım. Bak bu birincisi tamam. Şimdi kırk iki şöyle yapalım. kırk iki altı ile yedinin çarpımı. elli altı bak iki tane sayının çarpımı. Ben buraya yedi yazsam, buraya da sekiz yazsam elli altı eder. üç kere yedi yirmi bir, buraya da iki kalır. yirmi bir kere iki kırk iki. Güzel. Şimdi arkadaşlar geriye ne kaldı? Bir bakalım. bir, iki, üç, dört yok. beş, altı, bir de altı yok. Zaten bir kere sekiz, sekiz. sekiz ile neyi çarparsam otuz iki eder? dördü. Evet. E, altıyı da mecburen buraya koyacağız. Peki şimdi bunları çarpalım. Pardon. X ile Y'yi toplamını istiyor. beş kere altı otuz. iki kere altı on iki. on iki kere dört kırk sekiz. otuz ile kırk sekizin toplamı yetmiş sekiz yapar. <clears throat> üç üzeri A doğal sayısının dört farklı pozitif tam sayı çarpanı olduğuna göre A sayısının kaç olduğunu bulunuz diyor. Şimdi arkadaşlar üç üzeri, şimdi A'ya değerler vererek işlem yapalım. üç üzeri sıfır olursa bir olur. E birin bir tane çarpanı var. Demek ki A sıfır değil. üç üzeri bir olsa üç olur. üçün de bir çarpı üç olmak üzere iki tane çarpanı vardır. O zaman bu da değil. üç üzeri iki olsa dokuz eder. bir çarpı dokuz, üç çarpı üç. Bakın dört tane çarpanı oldu. Ama bak ayrıntıya bakın. Farklı diyor. E, bu ikisi aynı. O zaman bu da gitti. Şimdi üç üzeri üçe geldik. Bu yirmi yedi eder. yirmi yedi bir çarpı yirmi yedi. üç çarpı dokuz. E başka da yok. Bakın bir, iki, üç, dört tane. Demek ki A değeri neymiş? üçtür deriz.
doksan altı sayısının pozitif tam sayı çarpanlarından kaç tanesi çift sayıdır? Şimdi doksan altı sayısının çarpanlarını ayırmaya başlayalım. Evet, bir çarpı doksan altı, iki çarpı kırk sekiz, üç çarpı otuz iki, dört çarpı yirmi dört, beş ile yok, altı çarpı on altı, evet, sekiz çarpı on iki, dokuz, on, başka da kalmadı. Kaç tanesi çift bakalım şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tanesi. Mehmet amca çevre uzunluğu yüz kırk dört olan kare şeklindeki bahçesinin çevresine. Şimdi arkadaşlar hemen bir kare çizip şöyle çevresi yüz kırk dörtmüş. Hemen yüz kırk dördü dörde bir bölelim. <clears throat> on dörtte dört, üç kere dört on iki. yirmi dörtte dört, altı kere dört yirmi dört. Yani kenar uzunlukları otuz altı. Köşelerine de dikilmek şartıyla eşit aralıklarla çam ağacı dikilecektir. Buna göre hangisi iki çam arası mesafe olamaz? Yani o zaman biz sadece bir kenarın çarpanlarını bulursak yeter. otuz altıyı tam bölen sayılar. Evet. Şıklardan gidelim direkt. Mesela altı ile altı olsa altı çarpı altı. sekiz olmaz. Cevabı bulduk bile. on iki olsa on iki çarpı üç. on sekiz olsa on sekiz çarpı iki. Evet. Doğru cevabımız Bursa şıkkı. Tahtada yazılı sayılardan hangisinin asal çarpan sayısı diğerlerinden fazladır? Şimdi arkadaşlar altmış dört sayısını biliyorsunuz, bu iki üzeri altıdır. Sadece bir tane asal çarpanı vardır. on sekiz sayısı e, çarpanlarını ayırdığınız zaman ikiye bölünce dokuz, üçe bölünce üç, üçe bölünce bir. Yani iki çarpı üç üssü iki. E burada kaç tane asal çarpan var? iki tane. Yani birisi iki, birisi de üç. Şimdi otuza geldi. otuz sayısını ikiye bölsem on beş, üçe bölsem beş, beşe bölsem bir. Bakın yani üç tane. Demek ki on sekiz ve altmış dört gitti bile. <clears throat> iki yüz kırk üç sayısı, evet, üç kere üç dokuz, yirmi yedi, seksen bir, iki yüz kırk üç, yani üçün beşinci kuvvetidir. Oo, beş tane asal çarpanı var diyebilir ama maalesef bir tane. O da nedir? üçtür. Doğru cevabımız otuzdur.
A, B, C birbirlerinden farklı asal sayılardır. K sayısı en az kaçtır? Şimdi bakın arkadaşlar, A, B, C asal sayı ya, A'ya iki verin, B'ye üç verin, buna da beş verin demeyeceksiniz. Üssü en büyük olana en küçük asal sayıyı vereceksin. Mesela burada B sayısına iki verirsem burası iki üzeri üç. Şimdi A kare var, bir de C var. Şimdi ben burada üssü büyük olana ikiden sonra gelen en küçük asal sayıyı vereceğim. Yani üçü. Buna da mecburen beşi vereceğim. Niye? Çünkü farklı. üç üssü iki dokuz, iki üssü üç sekiz, bir de beş var. beş kere sekiz kırk. kırk çarpı dokuz üç yüz altmış yapar. Asal çarpanları iki ve beş olan iki basamaklı kaç doğal sayı vardır? Şimdi arkadaşlar asal çarpanları iki ve beş ise en az bir kere bu sayı on ve onun katı olmalı. Evet. Şimdi onun katlarını yazmaya başlayalım. on, yirmi. Bakın otuz onun katı ama bunun içerisinde üç çarpanı da var arkadaşlar. Bunu almıyoruz. Evet, kırk, elli, altmış. Evet, bunu da almıyoruz. üçün katı. yetmiş. Bak bu da yedi çarpı on, yani bu da olmaz. seksen, doksan. Şimdi doksan sayısı da olmaz. Niye? Bu da üç çarpı otuz. Bu da üç çarpı on. Yani üç çarpanı var, olmaz. Şimdi diğerlerinde sadece ikiye ve beşe bölünebilir bunlar. bir, iki, üç, dört, beş. A, iki, üç, beş üstü iki sayısının pozitif çarpanlarından kaç tanesi on beş ile kalansız bölünür? Şimdi <clears throat> on beş ile kalansız bölünebilen sayılar oluşturmamız lazım. Şimdi ben bunları şuraya taşıyayım. Burada iki çarpı üç çarpı beş çarpı beş. Bakın burada bir kere şu on beşi bir oluşturalım. on beşi aldım.
Şimdi <clears throat> bir kere on beş on beşe tam olarak bölünebilir. Çünkü burada üç çarpı beşten on beş. Mesela iki ile on beşin çarpımı, yani otuz da on beşe bölünebilir. iki de tek başına gitti. E beşi bir daha alalım. beş çarpı on beş yetmiş beş de on beşe tam bölünebilir. Evet, bu da gitti. Ne demiştik bir de? Bunların hepsini çarptığımız zaman, yani iki kere beş on. on çarpı on beş yani yüz elli sayısı da on beşe bölünebilir. Başka da kalmadı. Cevabımız dört tanedir diyoruz. Evet. Aşağıdaki sayıların en büyük ortak bölenini bulunuz. Şimdi burada kısa yolları kullanacağız. Hemen mesela her ikisinde ortak bölen altı sayısını ben görebiliyorum. ikiye böldüm. altıya böldüm iki. altıya böldüm beş. Bu bizim aradığımız EBOB. kırk beş ile yetmiş beş hemen beşe bölebilir. Bakın her ikisi de beşin katı. kırk beşi beşe böldüm dokuz. yetmiş beşi beşe böldüm on beş. dokuz ve on beş üçe de bölünebilir. dokuzu üçe böldüm üç, on beşi üçe böldüm beş. Bakın ortak bitti. O zaman bu ikisini getirip çarptığımızda beş kere üç on beş bizim EBOB'umuz. Evet, üslü sayıların EBOB'unu bulmaya geldi. Şimdi üslü sayıların EBOB'unu bulurken yine ortak bölenleri alacağız. Şöyle diyelim. Tabanları aynı olan sayıların üssü küçük olanı almamız EBOB'u bulmamızı sağlar. Yani burada mesela A B sayısının EBOB'unu bulurken bakın iki, iki tabanına ait her ikisi de üç, o zaman iki üssü üç ortak. üç üssü iki, üç üssü üç var. üç üssü iki ortak. Başka da ortak kalmadı. Bitti. İşte bu. Bu EBOB. Tekrar edelim. Ne dedik? Tabanları aynı olan sayıların üssü küçük olanı alırsam EBOB'u bulmuş olurum. Burada iki var. Taban. Burada da iki var. üçe bunun üssü bir. ikiye aldım. E burada üç var. üç var. E her ikisi de bölendir. Ortak bölendir. Burada beş var. Burada beş üssü iki var bakın. E beş ortaktır. İşte bu. Eğer şıklarda bu yoksa çarparsınız. Evet, devam edelim. altmış santimetre ve doksan altı santimetre uzunluğundaki iki tahta çubuk hiç artmayacak şekilde eşit uzunlukta parçalara ayrılacak. Arkadaşlar, eşit uzunlukta parçalara ayırmak demek ortak bir bölme demektir. Yani ortak bölen bulmak demektir. Bir parça uzunluğu en fazla kaç santimetre olur? Hemen altmış ile doksan altının EBOB'unu bulalım. Evet. ikiye böldüm. otuza kırk sekiz. ikiye böldüm. on beşe yirmi dört. üçe böldüm. beşe sekiz. Bakın ortak bitti. Şu üçünü çarptığım zaman iki çarpı iki çarpı üç, iki kere iki dört, dört kere üç on iki. on iki santimetre en büyük parçanın parça diyelim. Yani eşit bir şekilde bölebileceğim, her ikisini de eşit bir şekilde bölebileceğim en büyük sayı on iki santimetre. Şimdi bakın burada beş ve sekiz var ya, bize şunu gösterir. altmışı on ikiye bölerseniz beş. beş parça. doksan altıyı on ikiye böl sekiz. sekiz parça. Bakın ne yaptım? Sadece ortak olanlara böldüm ve bu şekilde kolay bir şey. Hani bana deseydi ki e, en az kaç parça oluşur? Şimdi en az kaç parça oluşur deyince en büyük uzunluğa sahip olan parçaları bulacağız. Yani E B O B'u bulacağız. Daha sonra bu sayıları E B O B'a böleceğiz. E böldük işte. Bunu nasıl gerçekleştirdik? E, ortak bölenlere sadece böldük. Bu arada bu, bu sorularla ilgili kesme soruları var. Mesela beş parçaya ayırmak için kaç kere kesmemiz gerekir? Mesela düşünelim. Bir parçayı ikiye bölmek için bir kere kesmemiz gerekir. Bir parçayı üç parçaya bölebilmek için iki defa kesmemiz gerekir. O zaman beş parçası için dört kesim, sekiz parça için yedi kesim. E şimdi adam bize mesela şöyle bir soru da geliştirebilirdi. E, her kesim beş dakika olursa toplam kaç dakikada parçalara ayrılmış olur? İşte dört, yedi daha on bir, on bir kere beş, elli beş dakika. Evet. İşte motorun dakikasında şu kadar e, litre benzin harcıyor vesaire gibi veya elektrik harcıyor. Yani soruyu süsleyebilirler. Yeni nesil soruyu bu şekilde oluşturuyorlar sonuçta. Devam edelim.